Kaç gündür Instagram erişime kapalı. Siz bir vatandaş olarak ne düşünüyorsunuz? Sosyal yaşantınızı nasıl etkiledi?
İşin açığını söyleyeyim. Yasaklarla daha önce de hiçbir yere varılmadığı görüldü. Bu kararı verenler mutlaka bunu gözden geçirsinler. Çünkü kendileriyle ilgili ileride doğabilecek çok büyük sıkıntıların temelini atıyorlar. İnanın, özgürlük sadece nefes almak değil. Bu nefesi aldıran şey bütün dünyadan aynı anda haber alabilmek. İnsanların her şeye aynı anda erişebilmesi artık çok kolay. Ki duyuyorum, yani bununla ilgili ticari faaliyetler de yapanlar varmış. Protesto da edersiniz, paylaşmazsınız, kullanmazsınız ama bunları bir şekilde ortadan kaldırmak için bu tür yollar o işe yönelecek insanların sayısını arttırır. Türkiye bunu hak etmiyor. Yani 1930'larda dünyaya örnek olmuş, önemli çalışmalar yapmış bir ülkenin bir ferdi olarak söylüyorum. Ben bugünleri yaşamayı kendime gerçekten yediremiyorum. Yani icap duyuyorum bunu konuştuğuma ama maalesef bizi yönetenler bu konuyu bu şekilde değerlendirmiyorlar.
Yani şöyle söyleyeyim, Instagram beni biraz kötü etkiledi çünkü arkadaşlarımla bir yere gidip böyle konuşamıyorum.
Sizi nasıl etkiledi?
O uygulamada konuşamıyorum. Yani bence kötü bir durum. Yani bir insanın öldürmesi tabii çok kötü bir şey ama Instagram'ın kapatılması biraz saçma geldi. Düşüncelerim böyle. <laughs>
Çevrenizdeki arkadaşlarınızla iletişim kurarken zorlanıyor musunuz şu an?
Evet. Zorlanıyorum, çok zorlanıyorum. Mesela Instagram'da arkadaşlarım var, numaram yok. Onlarla şu an görüşemiyorum, konuşamıyorum. O biraz zor.
Olmasını istiyor musunuz bir an önce?
Çok.
Olumsuz etkiledi, hiç iyi düşünmüyoruz. Ben şahsen kendi adıma bütün hesapları kapatmayı düşünüyorum. Yani madem ki özgür değiliz, yani özgürlük yok, istediğini yapamıyorsun, istediğini paylaşamıyorsun. Yani kötü bir şey paylaşmıyoruz zaten. Yani niye vatandaşın yayın organına engel koyuyorsunuz? Bizden ne istiyorsunuz? Yani şahsen kınıyorum, lanetliyorum. Vallahi hiç bilemiyorum. Bu ülkede neyin ne olacağını kimse bilemez. Ama ben en kısa zamanda kendim kapatmayı düşünüyorum. Açılsın, ben kendim kapatacağım.
Ha, tepki amaçlı mı kapatacaksınız?
Evet, aynen öyle. Engelleyeceğim, tepki amaçlı askıya alacağım. Ya işte iletişim aracı, eşimize, dostumuza, arkadaşımıza, iyi günde, kötü günde. Yani gerçekten iletişim güzel bir alan. Onu uygun bir şekilde kullanıyoruz. Kötü amaçlı kullanmıyoruz. Ama kötü amaçlı kullananlar, bunu yönetenler düşünsün. Yani madem öyle onlara engel koysunlar. Yani bizim gibi vatandaşlar ne günahı var? Düzgün kullanıyoruz biz. Eğitimciyim, emekli öğretmenim. Eğitim amaçlı kullanıyorum. Arkadaşlar iletişim kuruyorum. İyi günde, kötü günde onların yanında oluyoruz. Yani güzel bir enerji alıyoruz. Enerji vermeye çalışıyoruz. Ama böyle bir engel yani bizi de mağdur etti. Yani birileri kötü insanların yaptığı bir yanlışsa kime göre yanlış? Yani bizim günahımız ne?
Yani sürekli kullandığım bir sosyal medya. O yüzden internet kullanım sürem azaldı kapatılmasından dolayı. Ama sonuçta Instagram'dan para kazanan insanlar da var. O yüzden yanlış olduğunu düşünüyorum.
Sosyal
Şikayetçiyim çünkü hani günlük yaptığım şeyleri paylaştığım bir sosyal medya uygulaması. O yüzden de hani paylaşım yapamıyorum. Bu yönden etkiledi sadece. Yani çevremde iletişim kurmamı çok engellemiyor. Hani WhatsApp falan olduğu için çok iletişim kurduğum bir uygulama değil ama sadece hani böyle fotoğraf, video paylaşım için beni biraz kısıtladı.
Hı hı. Hı hı.
Sadece kendim için değil diğer insanlar için de düşündüğümüzde gerçekten oradan para kazanan birçok insan var ve ekmek kazanıyorlar yani bir nevi. O yüzden de onlar için de kötü olduğunu düşünüyorum.
Yani şaşırtıcı oldu mu mesela yani 2024 yılında Instagram'ın yasaklanması?
Tabii ki şaşırtıcı oldu ve hani günlerdir de kapalı. Hani bir günlük ya da belirli bir saatlik bir şey de değil. O yüzden de biraz üzücü bu konuda.
Yasakların hepsini çok demode ve çok çağ dışı buluyorum. Demokratik bir ülkede asla yapılmaması gereken bir şey. Haber alma erişimi Instagram ya da Facebook gibi sınıflandırılamaz. İnsancıl değil ve haber alma özgürlüğümüze bir kasıt var burada. Doğru bulmuyorum. Asla kapatılmaması gerekiyor. Açılmasını geçtim.